Evet kıymetli dostlar, muhteşem bir Ordu akşamından hepinize selamlar. Her zaman olduğu gibi geleneksel akşam yürüyüşümüzü yağmura, soğuğa aldırmadan, kışa aldırmadan yapıyoruz. Ve gerçekten manzara çok güzel. Bir görüntü var. Biz de sizlere bu güzel anları paylaşmak istiyoruz. Dediğim gibi ne olursa olsun istikrar çok önemli. Yok yağmur yağdı, yok kar yağdı, yan yattı, çamura battı, yok. Hep benim çok sevdiğim bir söz vardır. Bahaneler asla başarı getirmez. Eğer bir şey istiyorsanız, yapmak istiyorsanız benim yürüyüş ve gezi olduğu gibi, diğer konularda olduğu gibi azmi kesinlikle bırakmıyorsunuz. İşte görüyorsunuz yaklaşık 8 yıldan beri en az 10 kilometre olmak şartıyla olağanüstü bir şey olmadığı sürece bu geleneksel akşam yürüyüşümüzü hangi şehirde olursam olayım, nerede olursam olayım kesinlikle yapıyorum. Neden? Çünkü dediğim gibi zaten yenilsin içinilsin bol bol, en azından bir yürüyüşümüz olsun. Hele ki böyle bir şehirde zaten sizin hani yürümek istemenize gerek yok. Şehir sizi çekiyor zaten. Bir gün iki gün gelmediğiniz zaman şehir sizi çağırıyor zaten. Bu muhteşem deniz, bu muhteşem manzara çağırıyor. Ve görüyorsunuz bir de normalde hep buralarda birileri olurdu. Kar yağsa bile, daha soğuk olduğu günlerde bile olurdu ama bu defa gerçekten henüz daha bir kişiye bile rastlamadım. O da muhtemelen henüz daha kışa alışamadık, soğuğa alışamadık. Bu sene zaten kış epey bir geç geldi. Hatta gelmedi. Geçen sene normalde bu zamanlar birkaç defa kar görmüştüm ben. Küçük de olsa. Ama bu sene göremedik. Ama ne olursa olsun bu şehri gerçekten seviyorum. Gezinti Adam sizler için Ordu'yu, Türkiye'nin her yerini keşfetmeye devam edecek. Ve muhteşem, soğuk ama bir o kadar keyifli Ordu akşamından hepinize selamlar. Görüyorsunuz karşımızda koca bir ordu var. Uçsuz bucaksız bir deniz. Hani derler ya, geçilecek değil, kalınacak bir şehir. O yüzden biz de sizler için buradan geçerken kaldık. Bir daha da hiç gitmedik.